Kürt sorunu yoktur diyorlar. Evet, bunu AKP Genel Başkanı, Cumhurbaşkanı geçenlerde yine söyledi. Kürt sorunu yoktur noktasına nereden gelmiştik? Kürt yoktur noktasından gelmiştik. Sonra Kürt sorunu vardır denmişti. Sonra Kürt sorunu müzakereyle, diyalogla çözülecek denmişti. Şimdi makara geri sarılıyor. Asla müzakere olmaz. Asla diyalog, siyasetle bu sorun çözülmez. Daha doğrusu sorunu çözme konusunda siyaset, diyalog önerenler zaten teröristtir. Oradan geriye sarıyoruz. Kürt sorunu da yoktur. Emin olun bir süre sonra Kürt de yoktur diyecekler. Zaten diyorlar. Kürt'ün dilini inkar ediyorlar. Kürt'e yönelen bütün suçları cezasızlıkla koruma altına alıyorlar. Tarihi varlıklarını, kültürünü kayyımlar eliyle talan ediyorlar. Kayyım politikalarıyla iradesini gasp ediyorlar Kürt halkının. Bundan daha büyük inkar, bundan daha büyük zulüm olur mu? İşte Kürt sorunu budur arkadaşlarım. Kürt sorunu Kürt'ün hakkını inkar etmektir. Kürt sorunu Kürt'ün iradesini inkar etmektir. Kürt sorunu Kürt'e yönelen cinayeti, işkenceyi, zulmü cezasızlık perdesiyle aklamaya çalışmaktır.